Sanemi rüzgar kadar keskin, öfke kadar yıkıcı bir savaşçı. İblislere karşı beslediği o dinmeyen nefret aslında geçmişte yaşadığı trajedilerin ve acıların bir yankısıdır. Bu nefret onun içindeki öfkeyi öyle bir alevlendirir ki kılıcını savurduğunda sadece düşmanı değil, sanki dünyadaki tüm karanlığı parçalamak ister. Anlayışına verdiği bir yemindir. Onun öfkesi asla körü körüne bir yıkım değildir. Aksine doğru bildiğini savunmak için kullandığı keskin bir güçtür. Sanemi'nin o sert bakışlarının ve acımasız sözlerinin ardında iblislerin yarattığı acıya karşı duyduğu bitmek bilmeyen öfkeyi görebilirsiniz. İşte bu yüzden o, rüzgarı arkasına almış bir kasırga gibi hem korkutucu hem de sonuna kadar hayatta kalmayı hak eden gerçek bir savaşçıdır.
See who you are, you are my enemy.